Sevgili dostlar merhabalar. Yine Müge Anlı'da e, Melisa'nın ve Doğukan'ın e, yani kimin e, çocuğa zarar verdi şu anda tam olarak belli değil ama e, yani annesinin üzerinde duruluyor. Annesi e, zarar verdi, e, hayatına kastetti diye üzerinde duruluyor. Şu an olarak tam netlik kazanan bir şey yok. Lakin e, nasıl bir anneyse yani o kadar küçük bir çocuğa sen sürekli e, istismarda bulunuyorsun, dayak istismarında bulunuyorsun, sürekli hırpalıyorsun çocuğu ve babasına benziyor diye sen o çocuğu, senin kanın yani o çocuk, e, senin canın. Dışarıda bir çocuk görüyoruz da ağlıyor, gidiyoruz yanına ağlama, e, neyin var diye hani yabancı olmasına rağmen soruyoruz. Yani sen nasıl bir annesin? Sen yani bence senin akıl sağlığın yerinde değil. Ee, hakikaten senin ruhsal problemin var. Artık çocukluğundan mı gelme nedir ne değildir bilmiyorum ama baban aslında yani, yani bu kadının bu e, akli dengesi bozuk diyorum ben bu kadına. Bu kadının babası aslında doğru düzgün duruyor ekranda. E, ekranda beyefendi duruyor ama çocukluğunda nasıl bir travma yaşamışsa bu e, bayan bu çocuğuna da bu şekilde davranıyor. E, eşini sevmeyebilirsin. E, gidersin adliyeye, dersin ki kardeşim ben boşanmak istiyorum ama çocuğundan ne istiyorsun be kardeşim? Çocuğunun ne suçu var? Ufacık çocuk. Ayıptır. Bırak ayıbı, günahtır. Bırak günahı, yani e, ne bu dünyada ne diğer tarafta bunun hesabını hiçbir şekilde veremezsin. Bu çocuğu ne yaptınız? Bu çocuğu ne ettiniz? Nasıl bir zarar verdiniz bu çocuğa? Yani buradan basıp kaçıp gitmek kolay. Bak adamcağız nasıl ağlıyor. Babası belli yani, adamın samimiyetinden belli. Adamın feryat figan ağlıyor. Gözyaşları samimi, kalben konuşması samimi. Yani hakikaten Müge Anlı iyi dayanıyor. Yani şahsen e, ben böyle bir programı sunsam hakikaten çok ağır konuşurum. Yani gerçekten çok ağır konuşurum. Kalp kırarım ama Müge Anlı gerçekten bu e, durumu, bu canlı yayını, bu konuları çok iyi balans yapabiliyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz sevgili dostlar? Videonun altında yorum yaparsanız yorumlarınızı bizzat okuyup cevaplamak isterim. Böyle bir anne olur mu sizce? Sizin etrafınızda böyle bir anne var mı? Çocuğuna zarar veren, çocuğunun kalbini kıran, ona tokat atan ya da işte duvara vuran böyle bir anne var mı etrafınızda? Bunu öğrenmek isterim. İyi günler diliyorum sevgili dostlar.